DyorEX ekranlarından herkese merhabalar. Ben Özge. Bugün 15 Nisan Cuma ve sizlerle kripto piyasasındaki önemli haberlerden bahsedeceğiz. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, ECB'nin piyasa beklentileri doğrultusunda faiz oranlarının sabit tutulması yönündeki kararının ardından düzenlenen basın toplantısında parasal teşvik programının bu yılın 3. çeyreğinde sonlandırılmasının planlandığını da bizlere bildirdi. Bununla birlikte Covid-19 testinin pozitif çıkması nedeniyle basın toplantısına evinden telekonferans yöntemiyle bağlanan Lagarde, para politikamızın yürütülmesinde opsiyonelliği bir aşama içerisinde gerçekleştirilmesi esnasında esnekliği koruyacağımızı da belirtti. Lagarde, faiz oranlarının ne zaman artmaya başlayacağına ilişkin net bir zaman çerçevesinin olmadığını, teşviklerin sona ermesinin ardından belki haftalar, belki de aylar sonra artışın başlayabileceğini bildirdi. O noktaya geldiğimizde faizlerle ilgileneceğiz ifadesini kullanan Lagarde, Euro bölgesinde tüketici güveninin Rusya-Ukrayna savaşından olumsuz yönde etkilendiğini de söyledi. Enflasyonun %7,5 ile rekor seviyede artış kaydettiğini hatırlatan Lagarde, orta vadede talep azalacak olursa bu fiyatlar üzerindeki baskıyı biraz da azaltacaktır. Savaş Euro bölgesi ekonomisini çok fazla etkilemektedir. Çok büyük oranda belirsizliği de artırmaktadır. Savaşın aslında ekonomi üzerindeki etkisi bu çatışmanın nasıl ilerleyeceğine de bağlı ifadelerini de kullandı. Şimdi Twitter'da büyük bir etki yaratan haberimize geçelim. Amerikalı elektrikli otomobil üreticisi Tesla'nın üst yöneticisi Elon Musk, Twitter'ı 41 milyar dolara satın alma teklifinde bulundu. Daha önce Twitter'da %9.2'lik hisse satın alan Musk, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC yaptığı bildirimde Twitter'ın tamamı için hisse başı 54.2 dolarlık teklif yaptığını da belirtti. Böylece aslında şirketin toplam değeri yaklaşık 41 milyar dolara denk geliyor. Söz konusu gelişmenin ardından Twitter hisseleri seans öncesi işlemlerde %12 yükseliş kaydetti. Twitter hisseleri 13 Nisan'da 44.48 dolardan kapanış yapmıştı. Dünyanın en zengin insanı olan Musk'ın hisse başına teklifi şirketin %9.2'lik hissesinde satın aldığını açıkladığı 1 Nisan'daki Twitter hissesinin kapanış fiyatının %38 üzerinde bulunuyor. Evet, son olarak Ripple'dan da bahsedelim. Biliyorsunuz ki son 2 gündür piyasa düşerken, dalgalı haldeyken Ripple tutunmaya çalışıyor. Şimdi bunun sebeplerini de birazcık inceleyelim.
Hafta başında kısa bir süre 0.7 dolar ana desteği altına test ettikten sonra haftanın geri kalanı yukarı hareket etti. Bugünkü işlemlerde ise ilk 10 kripto varlık satış görürken Ripple dolar karşısında %7,5'a ulaşan değer artışı söz konusuydu. Bugünkü talep ile Ripple 0.78 dolara kadar da yükseldi. Hafta başındaki dip seviyeden bu yana ise %15 oranında değer artışı gerçekleştirildiği de gözüküyor. Ripple ile ilgili gelişmeler Ripple fiyatını zaman zaman direkt etkilerken gündemdeki en önemli konu SEC ile Ripple arasındaki dava süreci. Ripple CEO'su Brad Garlinghouse dava süreciyle ilgili son derece olumlu mesajlar vererek her şeyin yolunda olduğunu da söylüyor. Diğer yandan balina verileri büyük yatırımcıların son 24 saatte 45.8 milyon dolarlık Ripple alımına işaret ediyor. Açıkçası aklımızda şu soru beliriyor. Ripple ve SEC arasındaki dava sonuçlanıyor mu? Ripple'ın ani sıçrayışı ve büyük yatırımcıların ilgisi akıllara Ripple, SEC davasının sonuçlanmaya yakın olduğu söylentilerini de bizlere getiriyor. Zira Garlinghouse'un yorumları davanın sonuçlanmak üzere olduğunu da işaret ediyor. Ayrıca CEO bu davanın Ripple lehine sonuçlanmasının sadece şirketi için değil tüm kripto para sektörü için de önemli olduğundan da bizlere bahsediyor. Mahkeme süreciyle ilgili son gelişmelerde ise davanın yargıcı son olarak Ripple lehine önemli bir karara da imza atmıştı. Davayı takip eden hukukçular SEC'nin son verilen karar ile köşeye sıkıştığını ve Mayıs ayında gelecek ara kararın Ripple lehine olmasını beklediklerini ifade ediyorlar. Kesin olmamakla birlikte yatırımcıların bu davayı fiyatlanmaya başladığından da bahsedilebilir. Bu hafta sonu işlemlerinde daha net belli olacaktır. Evet, bugünlük gelişmelerimiz bu şekildeydi. Bir sonraki yayınımızda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.